Merhaba ve Laco'ya hoş geldiniz. Bugün sizi showroom'umuzda kısa bir tura çıkarıyoruz. Müşterilerimiz her zaman bizi ziyaret etmeye, Laco koleksiyonuna genel bir bakış atmaya, farklı modelleri bileklerinde denemeye, çeşitli boyutları test etmeye ve beğendikleri takdirde elbette saatleri yanlarında götürmeye davetlidir. Müze köşesinde başlıyoruz. Laco'nun kuruluşu 1925 yılına dayanıyor. Bu vitrinde Laco'da onlarca yıl boyunca üretilen modeller görsel olarak sergileniyor. Özel bir öne çıkan model ise 1960'ların başında burada geliştirilen ve piyasaya sürülen Laco Electric'ti. Arkamda bu resimler o dönemdeki üretime küçük bir bakış sunuyor. O zamanlar Laco'da 1500 çalışan istihdam ediliyordu. Şimdi muhtemelen sizin de beklediğiniz pilot saatleri bölümüne geçiyoruz. Çünkü burada Laco koleksiyonunun kalbi olan orijinal 55 milimetrelik pilot saati bulunuyor ve tüm pilot saatleri koleksiyonu da bunun üzerine inşa edilmiştir. Burada ayrıca müşterilerimizle bir araya gelip bir fincan kahve eşliğinde saatler hakkında sohbet etmeyi sevdiğimiz rahat bir kanepe köşemiz var. Bu vitrinde ise maalesef şu anda tükenmiş olan modelleri sergiliyoruz. Genel olarak bunlar sınırlı sayıda üretilmiş modellerdir. Güncel kalmak için bültenimize abone olun. Gelenekle bağlantılı olan popüler stok koleksiyonu saatleri, farklı boyut ve çeşitlerde sunulan görev ve spor saatleridir. Son durağımız olarak kayışlara geldik. Saatiniz için uygun bir kayış seçimi konusunda size memnuniyetle danışmanlık yaparız. Böylece Laco Showroom'undaki turumuzun sonuna geldik. Bizi Pforzheim'da ziyaret edin. Sizi sabırsızlıkla bekliyoruz.